Spor ve Çocuk'tan mutlu günler değerli izleyenler. Bugün Optimum Tenis Akademisi'ndeyiz. Röportajlarımız ve renkli görüntülerimizle ekranlarınıza geleceğiz. Dilerseniz Spor ve Çocuk başlasın. Optimum Tenis Akademisi Teknik Direktörü Ali Göreç ile birlikteyiz. Merhabalar Ali Bey.
Merhabalar.
İlk olarak sizi tanıyarak başlayalım.
Optimum Tenis Akademisi'nde hem teknik direktörlük olarak görev yapıyorum, hem de buranın sahiplerinden biriyim. Dolayısıyla hayalimizin gerçek olduğu bir tesis burası. Uzun süreler yurt dışında hem profesyonel oyunculuk ve antrenör eğitimi aldım. Avrupa'daki en yüksek antrenör lisansına sahip olarak Türkiye'ye tekrar geri döndüm. Orada Alman Tenis Federasyonu içinde belli süreler çalıştım. Sonra Türkiye'ye geri döndüğümde önce kulüplerde sonra federasyonda aklınıza gelebilecek her türlü teknik işte esasında çalıştım, antrenör eğitimi dahil olmak üzere. Şimdi de Türkiye'de kulüplerden sonra oyuncuların gelişmesi için gerekli olduğuna inandığımız bir tesis kurduk. Orada performans oyuncuları yetiştiriyoruz.
Optimum Tenis Akademisi diğer yaz okulları ve kulüplerden farklı. Aslında bu farklarına değinelim isterseniz. Nasıl bir akademik eğitim gerçekleştiriliyor burada?
Buradaki amaç esasında hani tutkusu tenis olan her yaş grubunda oyuncunun, buna yani 14 yaşından itibaren hatta 12-10 yaş çocukları da burada var. Ve 80'e kadar gidiyor. Bizim burada 75 yaş grubunda dünya klasmanında da oynayan ve klasmanı yükseltmek isteyen oyuncularımız var. Yaş grubu hiç fark etmiyor. Bir tek önemli olan konu var. O da tenisin tutkunu olması oyuncunun. Bu oyuncularla biz normalde hani genelde kulüplerde alınabilen antrenmanın çok daha yoğununu yapıyoruz. Yoğun derken şu, bir kendimize özel bir eğitim metodimiz var. Başka bir kulüplerde, hatta başka hiçbir yere benzemiyor. Bu doğru şeyleri çok tekrarlamakla gerçekleşen bir yöntem. Yani normalde insanlar hep yetenekli oyuncu arıyor. Özellikle teniste tabii ki yetenek önemli ama yetenek bayağı ileri seviyeye geldikten sonra sonuçlara etki eden bir özellik. Belli bir yere gelene kadar ki o belli bir yer dediğim şey dünya klasmanlarında bayağı yüksek konumlar. Oraya gelene kadar ister biri yetenekli olsun ister yeteneksiz olsun çok tekrar etmesi lazım. Doğru vuruş formatlarını çok tekrarlaması lazım. Bizim eğitim felsefesi onun üzerine kurulmuş bir felsefe. O yüzden de bizde bir kortta çok az oyuncu var. Yani diğer yaz okullarına ve normal kulüp altyapı antrenmanlarına oranla bizde bir kortta en fazla 3 oyuncu var. Etrafa bakarsanız sadece ilk eline raketi almış oyuncularda en fazla 4 oluyor. Ondan sonra 3 ve 2'ye iniyor oyuncu sayısı kortta. Böyle olunca bir de dikkat etmişsinizdir, top makineleri kullanıyoruz, video kamera kullanıyoruz. Yani teknolojiyi mümkün olduğu kadar fazla tenis eğitiminin içine alıyoruz. Dolayısıyla böyle farklı, yoğun ve esasında amacı biraz ulusal ama daha fazla uluslararası seviyelere giden bir eğitim buradaki.
Bu tür akademilerin artmasıyla birlikte Türk tenisine değinecek olursak önemi nedir sizce? Neler söylemek istersiniz?
Bizim anlayışımıza göre ki ben bu konuyu yani kulüplerde, federasyonda çalışmış olmamın sonucu olarak hani kendime bir görüş edindim. Yurt dışındaki tüm federasyon çalışmaları hakkında bilgim var. Kendim Alman Tenis Federasyonu'nun içinde 10 sene kadar çalıştım. Dolayısıyla bizim Türkiye'deki en önemli sporun temel taşı kulüpler, yani spor dernekleri. Bunların dernek olarak çalışmasını muhakkak sağlamamız lazım. Bizim en büyük gücümüz o. Fakat tenis dalı özelinde kulüpler belli bir seviyenin üzerinde oyuncu yetiştirmek için yeterli organizasyona sahip değiller. Olamıyorlar. Yani bu bir demin konuştuğumuz gibi eğer fazla sayıda oyuncuya hizmet vermek, fazla sayıda yetişkin üyeye hizmet vermek, tenisi yurt çapında yaymak için organize olan kulüpler özel olarak ileri gitmek isteyen oyunculara yardımcı olamıyorlar. Çünkü o oyuncuların ihtiyaçları gittikçe daha egoist hale geliyor. Burada gördüğünüz gibi anca bir kortta 3 kişiyle çalışabiliyorsunuz ve başında hani oyuncuların gitmek istediği yeri deneyimlemiş, oradan geçmiş olan antrenör lazım. Yani iş gücünün kalitesi de çok fark ediyor. Bunları bu şekilde kulüpte yapmanız mümkün değil. Eğer bunu yaparsanız o zaman üyelere üye hizmeti veremezsiniz. Tenisin ülke çapında yayılmasına katkıda bulunamazsınız. Onun için metotlar farklı. Onun için metotlar bir kortta 16 tane oyuncuya etkin bir şekilde tenisi nasıl öğretebilirsiniz? Bu bir kulüp için çok önemli bir şey. Sonra 6 kişilik bir grupta bir gruba performansın başlangıcını, temel eğitimi, başlangıç eğitimi nasıl verirsiniz? Bu kulüplerin yapabiliyor olduğu ve güçlü oldukları konular. Ama ondan sonra oyuncuların ihtiyaçları egoistleştikçe bu gibi yerlere ihtiyaç var. Yani Türkiye'de bizim inandığımız şey federasyonla, yani şemsiye organizasyon olarak federasyonla temel organizasyon olan kulüpler arasına akademi birimlerinin gelmesi en doğrusu. O zaman biz sistematik olarak oyuncu yetiştirebiliriz. Aksi takdirde iyi oyuncular da maalesef bu sistemde ölüyor ve özel ders hocaları haline geliyor ki yani bizim için en üzücü şey o.
Akademinizde kaç kişilik bir eğitmen kadronuz var?
Bizde 6 tane antrenör, 3 tane kondisyoner var.
Çocuklar için belirli bir yaş ortalaması var mı? Kaç yaşına başlayabilirler buraya?
Şimdi buraya başlamakla hani tenise başlamak arasında ufak biraz fark var. Çünkü normalde tenise kulüplerde başlanıyor. Kulüplerde başlarken de hani esasında 5-6 yaşta başlamaya müsait. Sadece çocuğun fiziki özelliği çok ufak bir raketi de kullanabiliyor halde olsun. Yani aşağı yukarı 6 yaş diyelim. Tenise başlamak için çok iyi bir yaş.
Haftada kaç gün gerçekleştiriliyor antrenmanlar?
Bizdeki antrenmanlar haftada 4'ten başlıyor. 4, 5, 6'ya çıkıyor. Fakat normalde tenisi öğrenmek için yeni başlangıç eğitimi alacak olan insanların 2 yeterli olabilir, 3 ideal.
Burada eğitime başladıktan sonra aslında çocuklarda farklı farklı gelişimler görüyorsunuzdur hocam. Nelerdir bu gelişimler gözlemlediğiniz?
Şimdi bizdeki gelişimin testi turnuvalar. Yani turnuvalarda gösterdikleri performanslar. Bu illa kazanmak kaybetmek olmayabilir ama turnuvalarda başarılı olmak için hem zihinsel olarak belli özellikleri taşıyor olmak lazım. Fiziksel olarak ve tekniksel olarak bazı özellikleri taşımak gerekiyor. Şimdi bize gelen çocuklar artık yavaş yavaş tamamıyla kendine özel eğitim almak durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla herkes için farklı bir kriter belirliyoruz. Mesela turnuvalarda alınan sonuçların bir dökümü yapılıyor. Yani bu sonuçlar zihinsel becerilerin eksikliğinden mi, fiziksel becerilerin eksikliğinden mi yoksa teknik hedeflerin eksikliğinden mi? Bu becerileri tamamlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bizde en önemli şey turnuvalarda ortaya çıkardıkları sonuç. Bunu da biz illa kazanmakla kaybetmekle değerlendirmiyoruz. Bizdeki slogan Becerilerinin hak ettiği skoru alması gerekiyor bir oyuncunun. Yani bir oyuncu kendinden daha iyi bir oyuncuya karşı teniste karşı karşıya geldiği zaman onu yenemeyebilir. O önemli değil ama hak ettiği kadar puan, hak ettiği kadar oyun almalı. Skoru kendi oyun seviyelerini yansıtır bir şekilde getirmesi gerekiyor. Kısaca hani kendinden diyelim ki 2 kat daha iyi bir oyuncuya 6-3 6-3 yenilirse bizim için tatmin edici. Kendinden bir kat daha iyi oyuncuya 6-1 6-0 yenilirse iyi bir sonuç değil. Ama aynı oyuncuya 6-4 7-5 yaparsa, yani kazanılan oyunların birbirine oranının o oyun seviyesi, becerilerin oranına uygun hale gelmesi bizim amacımız ve her oyuncu için farklı bu.
Akademinizde yeni gerçekleşen bir turnuva vardı. Yakın zamanda da gerçekleşecek planlanan bir turnuva var mı?
Bizde her yaş grubunun turnuvası var. Son olarak geçen hafta 10 yaş grubunun bir hafta içi turnuvası vardı. Şimdi bir de önümüzdeki hafta 12 yaş grubunun bir yaz kupası turnuvası var. Ondan 2 hafta sonra seniorlerin, yani 35 yaş üstü grubunun bir uluslararası turnuvası var. Bizim senede aşağı yukarı 10 tane turnuvamız oluyor burada.
Ailelerimiz size kolaylıkla ulaşabilirler mi? Buraya çocuklar yazın, kışın sizlere katılabilirler mi?
Evet, tabii. Bizim burada tek dikkat ettiğimiz nokta, burada kortlardaki belli sayıdaki çocuğun yoğunluğunu arttırmadan, yani eğitimin kalitesini düşürmeden mümkün olduğu kadar fazla insana hizmet vermek. Dolayısıyla açığız.
Optimum Tenis Akademisi'nde Batu ile birlikteyiz. Merhaba Batu.
Merhaba.
Ne kadar süredir tenis oynuyorsun?
6 yıl.
6 yıldır. Peki bir kulüp veya yaz okulunda değil de neden akademide?
Evime çok yakın. Bir de önceki kulübümde bazı problemler yaşamıştım. Burayı da çok methetmişlerdi. O yüzden buraya geldim.
Peki antrenmanlarda burada neler öğrendin, nasıl geliştin gibi gelişme kat ettiğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum yani çok fazla sık antrenman yapıyoruz. O yüzden bence yararlı oluyor.
Bundan sonraki süreçte de devam edecek mi antrenmanlar ve tenis eğitimi?
Edecek.
Optimum Tenis Akademisi'nde Ulaş'la birlikteyiz. Merhaba Ulaş.
Merhaba.
Ne kadar süredir tenis oynuyorsun?
4,5-5.
Haftada kaç gün geliyorsun antrenmanlara?
6.
6 gün buradasın. Yorucu olmuyor mu senin için?
Biraz.
Biraz. Peki neden bir akademide eğitim görmeyi tercih ettin? Bir yaz okulunda veya bir kulüpte değil de.
Çünkü yaz okullarında performans olmadığı için, yani ileride ben bir profesyonel oyuncu olmak istiyorum. O yüzden orada da olmadığı için buraya geldim.
İleriki zamanlarda devam edecek mi tenis tutkusu senin için?
Evet.
Aile desteği var mı peki?
Çok, çok fazla.
Nasıl karar verdin ilk tenise? Kendi kararın mıydı, aile kararı mıydı?
Yani benim doğum günümdü. Bir tane arkadaşımın babası tenis raketi alarak başladım ben. Öyle öyle işte buralara geldim.
Optimum Tenis Akademisi'nde Ege ile birlikteyiz. Merhaba Ege.
Merhaba.
Ne kadar süredir tenis oynuyorsun?
8 senedir oynuyorum.
Kaç gün antrenmanlar gerçekleştiriyorsun?
Haftada 6 gün antrenmanım oluyor.
Peki akademinin sana sağladığı yararlar nelerdir desem neler söylemek istersin?
Akademide çok çeşitli antrenmanlar var gerçekten. Çeşit çeşit antrenmanlar olduğu için bana çok faydalı oluyor. Her gün farklı bir antrenman, farklı bir taktiksel şeyler çalışıyoruz. Bunun benim için çok büyük faydası oluyor turnuvalarda, özellikle maçlarda.
Daha önce katıldığın bir turnuva var mı?
Evet, ya ben yurt dışı turnuvalarında çok katılan bir oyuncuyum. Milli takım oyuncusuyum aynı zamanda.
Gelecek zamanda var mı gerçekleşecek bir turnuva katılacağın?
Evet, şimdi 2 hafta sonra İzmir'de bir 10 bin dolarlık turnuva var. ITF turnuvası, profesyonel eğitim turnuvası var. Ona katılacağım.
Peki burada 6 gün antrenmanlar dışında da dışarıda bir antrenman gerçekleştiriyor musun? Yoksa burada full gün çalışıyor musun?
Burada full gün çalışıyorum. Aynı zamanda kondisyon antrenmanlarım da oluyor burada. Yani dışarıda bazen koşularım oluyor ama çoğunlukla buradayım.
Turnuvaya hazır hissediyor musun kendini?
Evet, çok hızlı hissediyorum.
Optimum Tenis Akademisi'nde Işıl'la birlikteyiz. Merhaba Işıl.
Merhaba.
Ne kadar süredir tenis oynuyorsun?
Ben 7 yaşımdan beri oynuyorum, yaklaşık 6 yıldır.
Turnuvalara katılıyor musun?
Evet, çok.
Yakın zamanda katıldığın ve bir derecen var mı?
Evet, 14 yaş haftasının turnuvasında geçen hafta birinci oldum.
Peki haftada kaç gün antrenmanlar yapıyorsun? Nasıl hazırlanıyorsun turnuvaya?
Haftanın 6 günü sabah, öğle ve akşam, yani çok sistemli bir şekilde sık çalışıyoruz.
Peki bir sporcu olarak sana şunu sormak istiyorum. Sporcuların yakında bir konu var. O da sosyal yaşantıya pek fazla aslında zaman ayıramıyorsunuz, aileye de. Sen neler söylemek istersin bu konuyla ilgili?
<laughs> Doğru aslında ama yani zaman buldukça işte sosyal aktivitelere katılmaya çalışıyoruz ama genellikle zaten tenis bizim için artık yaşam <laughs> biçimi olduğu için yani aynen, evet.
Zor olmuyor diyorsun. Peki örnek aldığın bir isim var mı?
Ben Safarova'yı örnek alıyorum <laughs> aslında. O da benim gibi solak ve yani benim oyun biçimime daha yakın gibi.
Peki tenis tutkusu herhalde bundan sonra da senin için devam edecek bir tutku olacak.
Evet.
Optimum Tenis Akademisi'nde Azra ile birlikteyiz. Merhaba Azra.
Merhaba.
Kaç yaşından beri tenis oynuyorsun?
4,5 diyebilirim.
Peki nasıl geçiyor dersler, antrenmanlar? Buradaki sistemden memnun musun?
Çok memnunum, çok seviyorum ders yapmayı. Buraya gelirken çok sabırsızlanıyorum. Babam daha hızlı gel falan diyorum. Evet.
Ne kadar seviyorsun. Haftada kaç gün geliyorsun?
Haftada 5 gün geliyoruz hafta içleri. Cumartesi günü sadece tenis var 11.30'a kadar.
Zor oluyor mu peki senin için antrenmanlardan sonra eve gitmek bir yoruculuk oluyor mu?
Hiç yorucu olmuyor. <laughs> Hiç yorucu olmuyor.
Herhalde bu sporu sevmekle de ilgili biraz, değil mi?
Evet, öyle.
Örnek aldığın bir isim var mı peki?
Aslında yok ama birçok tenisçiyi seviyorum ve onları izleyerek geliştiğimi düşünüyorum.
Minik tenisçimiz Nesli ile birlikteyiz. Merhaba Nesli.
Merhaba.
Şu an antrenmanın gerçekleştiriliyor. Neler yapıyorsun burada? Nasıl geçiyor dersler?
Makineyle vuruş çalışıyoruz, servis atıyoruz ve rally yapıyoruz. Çok eğleniyoruz.
Kaç yaşından beri tenis oynuyorsun?
7.
7 yaşından beri tenis oynuyorsun. Bu tutku senin için ileriki zamanlarda devam edecek mi?
Evet, edecek.
Peki turnuvalara katılıyor musun?
Evet, katılıyorum.
Milli takım gibi bir hedefin var mı ileriki zamanlarda?
Evet, uluslararası turnuvalara katılmak istiyorum.
Nasıl karar verdin peki tenis oynamaya? Farklı spor branşlarıyla da ilgileniyor musun?
Çok ilgilenmiyorum. Eskiden voleybol oynuyordum. Annem ve babam başla dedi tenise. Bakalım belki seversin ve ben de sevdim. Artık tenise gidiyorum.
Minik tenisçimiz Ozan'la birlikteyiz. Merhaba Ozan.
Merhaba.
Kaç yaşından beri tenis oynuyorsun Ozan?
Vallahi 4.30'dan oynuyorum.
4,5'tan. Gayet de güzel bir yaş. Peki antrenmanlar nasıl geçiyor burada?
Antrenmanlar çok sıcak, iyi geçiyor. Yavaş geçiyor. Bu iyi bir şey. Çünkü daha çok öğreniyoruz.
Haftada kaç gün geliyorsun buraya?
Haftada 6 gün. 6 gün. Yazın 6 gün. Kış sezonunda 4 gün. Normalde 5 gündü. Ama ben 4 gün geliyorum yani.
Peki bir kulüp değil de ne için akademiyi seçtin?
Bilmiyorum, bura çok farklı. Böyle ortamı çok iyi. Böyle. Hatta halı sahası bile var.
Her anlamda senin için ideal. Peki nasıl karar verdin? Ailen mi destek oldu bu konuda sana?
Ya şimdi ben ilk başta başka bir kulüpteydim. Sonra işte bir şeyler oldu. O kulüpte böyle beni başka küçüklerle oynatıyorlardı. Sonra bir burayı deneyelim dedik ve buraya geldim.
Bundan sonra da bu süreç senin için devam edecek mi peki?
Tenisi bırakmayacağım.
Peki zor oluyor mu bu kadar antrenman yapıp eve gitmek? Senin için yoruluyor musun?
Ben zaten yorulmuş için doğdum. Yorulmak için doğdum.
Yorulmak için varım diyorsun.
Evet.
Spor ve Çocuk'ta bugün Optimum Tenis Akademisi'ndeydik. Renkli görüntülerle ekranlarınıza geldik. Bir sonraki bölümümüzde farklı spor branşlarıyla ekranlarınızda olacağız. Hoşçakalın.